Şekilde, öbürü başka bir şekilde içtihat edebilir. O da görüştür. Yani onlar dinen illaki onlara uyman gerekmez. Onlar bir görüştür. Ama Kur'an'a ve peygamberin sünnetine itaat etmeme diye bir şey olamaz. Yani bir söz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan geldiği sabitse ona itaat etmeme diye bir şey olamaz. Çünkü Allah Resul'e itaat edin diyor. Allah diyor biz bir peygamber göndermedik ki ancak diyor Allah'ın izniyle itaat olunsun diye. Bu Nisa suresi altmış iki altmış üçüncü orada bir ayetti. Bir peygamber gönderdik ancak Allah'ın izniyle itaat olunsun diye. İtaat olunmayan bir peygamber böyle bir şey olmaz. Evet, e, tabii ki insanlar sahabi döneminden itibaren ve daha sonraki e, tabi'in dönemi, tebe-i tabi'in döneminde de tabii ki bir mantık içinde hadisleri, e, hadislerle amel ediyorlardı. Ancak bunun kaide kural olarak kitaplara çıkartılması belli bir zaman sonra kitaplaşıyor ve bir müddet sonra bu kitaplardan mükemmelleşiyor. Şimdi şöyle bir şey vardır. Mesela hepimiz konuşuyoruz. Dil bilgisi, okullarda bir dil bilgisi öğretiliyor ya, bu öznedir, bu yüklemdir, bu işte tümleştir, ne, belirtili nesnedir vesaire. Sıfattır, zamirdir. Şimdi onların adını koymamış da olsak biz o kaidelere göre konuşuyoruz tabii ki. Ama bir müddet sonra insanlar diyor ki ya bunun bir kaidelerini ortaya koyalım. Mesela Arapça kaidelerini Hazreti Ali radıyallahu anh'tan başlıyor. Başka ümmet, başka kavimler Müslüman olmaya başlıyor. Onlar Arapçayı iyi anlayamıyor. Dolayısıyla Hazreti Ali Arap dilinin, gramerinin kaidelerini çıkartmaya başlıyor. Mesela bu inne enne ismi nasb haberi ref edenler e, onları çıkartıyor mesela Hazreti Ali. Daha sonra bu Arap dilinin kaideleri, şimdi bir Arap gramer okumaya kalksan, yani bu bilhassa doğuda Kürt mollaları senelerce gramer okurlar. Dil kaidelerini okuyalım diye. Ama o gramer kaidelerinin adı konmamış da olsa Araplar onu nihayet uyguluyordu. E, hadisten faydalanma konusu da bu şekildedir. Tabii ki sahabi döneminden, tabi'in döneminden itibaren insanlar onunla amel ediyordu. Yani bir usule göre anlıyorlardı. Ancak bu zamanla alimler diyorlar ki bunların bir kurallarının adını koyalım ve bu şekilde kitaplar ortaya konmaya başlanıyor. Şimdi biraz sonra Ebu Hanife'nin hadisten faydalanırken e, neler yapıyordu ondan bahsedeceğim ki Ebu Hanife seksen ile yüz elli yılları arasında yaşıyor. Yani yüz yirmi ile yüz elli arasında üstad Ebu Hanife.
Ve o dönemde hadisten nasıl faydalanıyordu? İnşallah biraz sonra söyleyeceğim. Bu kitaplara geldiğimiz zaman İmam Şafii'nin Er-Risalesi hem fıkıh usulü kitabıdır hem hadis usulü kitabıdır. Aynı şekilde fıkıh usulü kitabı gibi görünür ama hadis usulü kitabıdır da aynı zamanda. Ee, Ebu Hanife'nin inşallah biraz sonra bahsedeceğim. İlk mükemmele yakın diyelim. Yani ilk müstakil bir eser görüp de e, böyle adını koyarak İbn-i Hallad Rama, e, Rama Hurmuzi bir kitap telif ediyor. E, bundan sonra Hakim Neysaburi bir kitap telif ediyor. Sonra e, Ebu Nuaym el-İsfehani kitap telif ediyor. Bu kitaplar gelip İbn-i Salah da zirveye ulaşıyor. İbn-i Salah hadis ilminin altmış beş nev'ine, yani bir kitap yazıyor ki usulü hadisle alakalı altmış beş mevzu var orada. İbn-i Salah da altı yüz kırk üç yılında vefat etmiş. Ama söylediğim gibi yani kurallar da Ebu Hanife'nin biraz sonra kurallarını söyleyeceğiz. Bu gittikçe ayrıntılarla alakalı kurallar da konuyor gittikçe. Sonra bu İbn-i Salah'ın kitabı üzerinde şerhler yapılıyor. Nevevi'nin şerhi var. İbn-i Hacer'in şerhi var. Suyuti'nin şerhi var. Ee, Suyuti'nin şerhi Tedrib-ü Ravi Şerhu Takrib'in Nevevi. Ha, o Nevevi'nin kitabını şerh etmiş bir daha. Nevevi'nin ihtisar, yani İbn Salah kitabı yazıyor. Nevevi ihtisar ediyor. Onun üzerine de Suyuti çalışıyor. E, Tedrib-ü Ravi. Bu Tedrib-ü Ravi Cumhuriyet'in ilk döneminde Sahih-i Buhari tercümesi ve şerhi Ahmet Naim tarafından yapılıyor. E, o kitabın birinci cildine Diyanet İşleri çıkartıyor bunu. O kitabın birinci cildi aşağı yukarı hadis usulüyle alakalıdır. Bu Tedrib-ü Ravi'nin yaklaşık tercümesidir o. Yani Tedrib-ü Ravi Türkiye'de o şekilde bulunabilir. Ee, İbn Hacer'in yaptığı şerh ise Profesör Talat Koçyiğit tercüme etmiş. O da bulunabiliyor. Yalnız bu hadis usulüyle alakalı şimdi insanlar bir ilim biliniyor. O ilmin konuları da biliniyor ama bilhassa öğrenci okutanlar, Talebe okutanlar, bunlar kendilerine göre bir usul geliştiriyorlar. Ve bu bir müddet sonra kitap haline alıyor. Yani ben mesela hadis usulünü okuduğum şahsiyet bu yeni dönemde bir Arap beldesinde, yani kitap tamamen Arapçaydı zaten, ee, bir hoca bir kitap telif etmiş. Hani talebe okutup da ona böyle işte şu şekilde izah ettiğin zaman daha iyi anlıyor. Gittikçe örnekler e, sabitleşiyor. Yani güzel örnekler buluyorlar. Bir alim bir başka alim. Sonra diyorlar ki tamam bu şekilde okutma güzel oluyor. Şu anda bile e, daha değişik değişik bütün dünyanın değişik yerlerinde, İslam beldelerinde usulü hadis ile alakalı kitaplar var. Ancak bu konular e, işte o altmış beş konu başlığı o konular üzerinden gidiyor ki hani ayrıntı birkaç yeni mevzu daha eklenmiş olabilir. Ebu Hanife'nin usulü hadisi, yani hadisten faydalanması nasıl? Ebu Hanife ehli rey olarak bilinir. Ehli rey ile ehli hadisin şöyle bir farkı var. Ebu Davud'dan bahsetmiştim. Ebu Davud diyor ki bir söz diyor, hadis zayıf. Zayıf hadis demek, yani o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet eden şahıslarda bir zaaf var demek. Yani bir şahıs mesela ezberi çok kuvvetli olmayan bir adam hadis, yani zaptı çok kuvvetli olmayan bir adam hadis rivayet etmiş. Ya da lakayt bir adam hadis rivayet etmiş. Ya da adam çok iyi bilinmiyor. Yani şeyi nedir, durumu nedir? Şimdi bir adam bahsetti. Çok da iyi bilmiyorsun. Onun hafızası, adalet yönü, zapt yönü ne, ne kadardır? O kadar iyi bilmiyorsun. Bu şekilde bir hadis geldi. Diyorsun ki bu zayıf, usulüne göre zayıf hadis. Ama belki de o, yani adam hafızası kuvvetli değil ama belki o sözü doğru olarak sana nakletmiştir. Ebu Davud diyor ki bir konudaki zayıf hadis bile olsa bunun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş olma ihtimali var diyor. Yani o söz diyor peygamber sözü olabilir. O zaman diyor yani bir alim düşünüp de reyle, içtihatla bir şey ortaya koyacak, öbürünün peygamber sözü olma ihtimali var. O diyor bundan kavidir. Yani ben zayıf hadiste diyor amel ederim, reyle amel edeceğimi. Şimdi bunun bir mantığı var ama bir tarafı da var. Çok zayıf hadislerle de rivayet, e, amel edilmiş olabiliyor. Ama ehli hadisteki meyil o yöndedir. Ehli reyde ise şöyledir. Ehli rey diyor ki ben diyor zaten Kur'an-ı Kerim herkes bakıyor. Sünnete bakarım diyor. Umum diyor Kur'an'dan, sünnetten, sahih ve sağlam sünnetten umum usul kaideleri çıkarıyorum ben diyor.
Bir hadis geldiği zaman hadisin kuvvetine bakıyorum, yani sahihliğine. Sonra diyor umumi usule bakıyorum, kaidelere bakıyorum. Eğer diyor zayıf bulursam o, yani ben diyor umumi gene Kur'an'dan, sünnetten, tamam diyor ehli ilim yani alimler bu hükmü çıkarıyor ki zaten Ebu Hanife tabi'in. Tamam diyor yani ben akıl ile diyor bir görüş ortaya koyuyorum ama diyor bunu umum kaidelerden çıkarttım. Yani o gelen rivayet daha zayıf oluyor diyor. Umum kaidelerden çıkartılan usule, kaideye uymuyorsa. Dolayısıyla ehli rey Kur'an'daki, sünnetteki umum kaideleri zayıf hadisten daha kuvvetli bulup onunla amel ediyor. O onu daha kuvvetli buluyor. Ehli hadis ise diyor ki bir söz diyor peygamberden gelme ihtimali varsa diyor benim görüşümle ortaya koyduğum şeyden o daha kuvvetlidir. O şekilde amel ediyor. Ehli rey ile ehli hadisin temel farkı bu. Ancak şöyle bir şey olmuş. İnsanlar birbirini şimdiki gibi değil, yani şimdi internete baktığın zaman vatandaşın bütün böyle akıl, zihin, hani konuş ki görebileyim demiş adam konuşuyor, internete de koymuş zaten. Baktığın zaman diyorsun ki tamam bu adam böyle bir adam. Önceden böyle değil. İnsanlar birbiri hakkında bilgi götürüyor başka yere. Şimdi İmam-ı Azam bir gün hacda olacak. Muhammed Bakır, İmam Muhammed Bakır'ın bakıyor ki bir Muhammed Bakır orada çevresinde bir insanlar var. O da gidip oturuyor yanlarında. Muhammed Bakır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu, Ehl-i Beyt'ten e, Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'nin, Hazreti Hüseyin, Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali Zeynel Abidin, onun oğlu Muhammed Bakır. Muhammed Bakır diyor ki kardeş sen işte kimlerdensin, neredensin? Ben diyor Küfeliyim. Ey Küfeli kardeş diyor, yanımızda oturma. Bu Küfeliler Hazreti Hüseyin'e hani bir işte çağırıp da sonra bırakıyorlar ya, ha sen kimsin diyor. Ben diyor e, işte Ebu Hanife'yim, Numan tanıtıyor kendini. Şimdi o onu işitmiş ki ehli rey, yani sünneti bir tarafa bırakmış, görüşüyle hüküm budur diye amel ediyor. Diyor ki sen Muhammed Bakır İmam-ı Azam'a diyor, sen diyor dedemin getirdiğini, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiğini rey ile değiştiren kişi misin diyor sen Ebu Hanife'ye. İmam-ı Azam diyor ki şimdi dur diyor.
Hani bakalım ben öyle bir kişi miyim? Namaz mı önemlidir, oruç mu diyor. Namaz diyor önemlidir. Tamam diyor, ben de diyor öyle düşünüyorum. Eğer diyor ben görüşümle hüküm veriyor olsam diyor, bu hayız halindeki kadınlar namaz kılmazlar ve oruç tutmazlar. Hani o oruç tutabilir görüşü de yani o da böyle işkembeyi kübradan çıkıyor. Şimdi sünneti bir tarafa koyduğun zaman bu sefer oruç da tutturuyorsun. Halbuki oruç tutulamayacağına dair o kadar çok rivayet vardır ki hayızlı kadının oruç tutamayacağına dair. Vatandaş koymuş hadisi bir tarafa. Ondan sonra diyor ki oruç da tutulur. Hani biraz sonra o sünnetle alakalı bunun kimin söylediğini biliyorsunuz. Ondan ilgili bir şey ya bugün gelecek ya bir dahaki sonra. Bir sonraki videoda inşallah gelecek ona. E, diyor ki ben diyor, ben de öyle düşünüyorum yani namaz oruçtan daha önemlidir. Ancak diyor hayızlı kadın namaz kılmaz ve oruç tutmaz. Hayız geçtikten sonra namazlarını kaza etmez. Şimdi kaza yoktur diyen de var. Yani ben şimdi bu ilahiyatçılara ne diyeyim? Peygamber aleyhissalatü vesselam Hendek Savaşı olduğunda öğle ve ikindi. Şimdi en az, yani birkaç rivayet var. En azından ikindi namazını kılamıyor. Namazın vakti geçiyor, akşam namazı vakti giriyor. Ondan sonra kaza ediyor ikindiyi. Bu sabit olduğu halde vatandaş diyor ki kaza namazı diye bir şey yoktur. Ama peygamber kılmış. Ama diyor o yani zorda kalıp da kılmadı. Böyle hani tembellikten kılmadın. O zaman diyor onu kaza etme diye bir şey yoktur. Ama senin delilin ne? Yani böyle bir şey olmuş mu hiç? Peygamber aleyhissalatü vesselam zaman birisi tembellikten kılmaz namaz. Sonra da gelir, yani onun nasıl delili olur? Sonra da gelir der ki ey Allah'ın Resulü, ya da o haber olur. Yani ben bugün öğle namazı böyle oturdum, canım istemedi, öğle ikindi geçirdim, akşam oldu, bu o iki tane namazı kılmadım. Şimdi ne yapayım diye sorar. Allah'ın Resulü de der ki ya sen iki namaz kılmadın tamam onu kılmana gerek yok. İşte tövbe et der. Akşamdan sonrakini kıl devam et der. Böyle bir şey söylemiş diye bir delili olsa dersin ki kardeşim peygamber bak kazaya kalmış namazı e, kılma dedi. Yani kaza kılman diye bir şey yoktur dedi. Böyle bir delil var mı? Yok. E şimdi okut birçok insan vardır. Gençliğinde biraz hani e, iş güç meşguldür, hevaya uymuştur. Çeşitli şekillerde namazını bırakmıştır kazayı. E o insanlar namazını kaza ediyor.
Peygamberin kaza ettiğine dair de alamet var. Yani delil var, örnek var. Peygamberin döneminde namaz kılmamış, yani namazı bilerek kazaya bırakmış birini de e, kıldırmamış olduğuna dair de hiçbir şey yok. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisi e, adet edindiği sünnetleri, yani kendi kendine sünnet ediyor. Nafile namaz da mesela öğle namazından sonra iki rekat ya da dört, hani iki diyelim, nafile